Şile Doğancılı köyünde doğdum ve askerlik zamanıma kadar köy hayatı olarak, mesela bizim köyde denizde motorumuz vardı, e, karada da e, apyon, hayvanlar mesela, e, sürülerimiz vardı. E, durumumuz e, tabii ki o günkü tarihlerde e, belki iyi zamana denk gelen, ben en ufak kardeş olduğum için ben iyi zamana denk gelmişim hep. Öyle yokluk hiç çekmediğimize ben inanıyorum. Burada abim berberdi. Abimin yanına berber olarak buraya geldim. on iki yirmi iki bin dokuz yüz altmış dokuz yılında evlendim. Doğancılı köyünde. Oradan Anadolu Hisarı'na yerleştik. Anadolu Hisarı'na göç ettik. Abilerimin, iki abimin oğlu vardı. Onlar ortaokula gitmeleri için biz de bir bakı, bakanı olması için ben de onlarla beraber burada Anadolu Hisarı'ndaki evimize yerleştik. Birinci köprü yoktu o zaman. Tabii benim Kartal'dan bir müşterim vardı. Kartal'dan. Diyeceksiniz ki Kartal'dan ben o müşterim olan kişiye derdim ki siz ta Kartal'dan buraya gelene kadar ne gereği var buraya kadar geliyorsunuz? Berber mi yok diye sorduğum zaman o vatandaş eğer sağsa kulakları çınlasın diyeyim, ölmüşse Allah rahmet eylesin. Derdi ki bana, Ahmetciğim ben senin koltuğunda mutlu oluyorum. O dönemdeki yani komşuluklar, ben hani köyü bir tarafa bırakalım bir nokta olarak Anadolu Hisarı'na geldiğimiz zaman Anadolu Hisarı'ndaki yaşayan, yaşayanlar, Anadolu Hisarı İstanbul'un en eski köylerinden.
Burada yüzde seksen insanlar birbirlerini tanırlardı. Ama günümüzde artık yüzde seksen tanımaz hale geldik yani. Ha köye geldiğimiz zaman köyde sanki hep komşuluk hayatı yaşardık. Köyde biz e, efendim burada bile aynı şekilde çok zaman yaşadık. Köyde kapını kilitleyeceğim veyahut ki kimseye merhaba demeyeceğim, öyle bir şey sanki akraba gibi yaşadık hep. Vallahi gençlik yıllarımız ha, e, sefalı değil. Ben dedim ki ailenin ben en küçüğü bendim. Yine de e, böyle gezelim tozalım konumu olmuyordu. Neden olmuyordu? Ya bundan e, düşünün ki elli altmış sene, ben yetmiş dört yaşında, yetmiş beş yaşındayım. E, o günkü şartlarla ben askere gidene kadar hiç İstanbul'u veyahut bir eğlence yerlerini ancak düğün falan, düğün bayram olursa biz eğlenebiliyorduk. Köylerdeki düğünler mesela cuma günü akşam başlardı, pazar günü akşam biterdi. İstanbul'dan mesela e, o dansözler getirirlerdi çalgılarla beraber. E, bütün köy, eş köyler, komşu köyler davet edilirdi. Gelirlerdi, eğlence olurdu. E, gelen komşu köylerden gelenleri de biz misafir olarak böyle çok saygıyla karşılardık yani. Yani köylüler haricinde bile bir misafir gelse, yabancı birisi bile gelse hemen ona kesinlikle kalkıp yer ver, verilirdi. Ona ayakta kalacak veyahut aç mı, karnı aç mı veyahut yatacağı yeri köylümüz tarafından da köy odası vardı, misafir odası. Orada misafir edilirdi yani. Anadolu Hisarı'nda bu Elmalı Barajı'na, Elmalı Barajı'nın suyu aynı menba suyuydu. Mesela karşılarda oturanlar testileriyle gelirlerdi. Bizim evlerden akan su musluklarından testilerini doldurup böyle götürürlerdi. Evlerden yani. Ee, Anadolu Hisarı gerçekten Elmalı Barajı bir menba suyuydu yani. Bakış açıları hiç böyle kötü bir düşünce olamazdı ki dediğim gibi yüzde seksen insanlar birbirini tanırdı. Sanki bir akraba gözüyle bakılırdı. Yani bir kötü bir gözle bakmak yani binde bir olurdu yani. Ben tüfeğimi köpeğimi alırdım. Hemen bu Küçük Su Çayırı'nın kenarında bizim evimiz.
Şimdiki değil de eski evimiz orada. Çayıra çok yakın. Ben tüfeğimi, köpeğimi alırdım, dolmuşa binerdim, Üsküdar'a giderdim. Benim arabam yoktu o zaman. Üsküdar'dan da Şile otobüsüne binerdim. Yolun yarısında Ömerli avlanacağımız yerlerde inerdim orada, avlanırdım oralarda. Ve akşam gelirken yine otobüsü beklerdim, otobüse binerdim. Ya şimdi ne mümkün ki elinizde bir valiziniz olsa dolmuş yanınızdan geçiyor, sizi almıyor. O şekle aldık. Yani bu e, bana göre bir insanlığın dışında. Ben taksicilik de yaptım. Boş zamanlarımda e, taksi mesela, şimdi bakardım ki ya adam kısa mı gidecek, uzun mu gidecek? Ya şimdi ya arkadaş sen onu bilemezsin ki, sen bu senin kısmetin ya, al bunu. Hayır. İnsanlar yani kendine saygı duyamayan karşısındakine nasıl saygı duysun ki? yetmiş iki yılında berberlik daha yapmayacağım dedim. Berberliği bıraktım. Şehir hatları vapurlarına girdim. Orada halatı, yani gemiyi bağlayan gemici olarak girdim oraya. Düşündüm, dedim ki bu kaptanın, böyle baktım hani temsilde hata olmasın. Bu kaptanın dedim boynuzu var mı? Yok. E dedim ben niye olmayayım? Ben ilkokul mezunuyum. Ama başında söylediğim gibi onurla, gururla ben deniz yollarındaki ondan sonra kaptan imtihanına girdim. İngilizceden, hukuktan imtihan oldum. Kaptan olmak için. Öyle ya, sen şimdi kaptan oldun. Dış ülkeye gittiniz. Ehliyetin dış ülkeye de gidebiliyorsunuz. Su isteyeceksin, ekmek isteyeceksin, adam isteyeceksin, nasıl isteyeceksin? İşte onun için hukuktan, İngilizceden imtihan oldum. Çok şükür imtihanı kazandık. Ben yıllarca da kaptanlık yaptım. Kömürlü gemilerden bahsettim. Kömürlü gemiler tarih gemi. Şu arkamdaki gemi benim en son ki gemilerden bir tanesi. Göztepe vapuru vardı. Yeni kaptandım. Sevilmeyen işin güzel olmadığını vurguladım. Bu geminin eşiydi. Ben o gemiyi tamire koyduk. Çok özveriyle çalıştım onda. Ee, çalışır durumdaydık. Dev, hükümet dedi ki sen götür Göztepe vapurunu Pendik tersanesine bağla. Bu çüre ayrılıyor artık. Bu bitiyor. Emekli oluyor. İnanın bir gücüme gitti benim. Götürdüm gemiyi bağladım oraya.
Pendik Tersanesi'ne kaptanın görevi gemiyi terk etmek için geminin jurnalini ve bayrağını alır. Mesela gemi batma tehlikesi bile getirse bunları almak zorunda. Geminin jurnaliyle, yani not tuttuğu defteriyle bayrağını alır. Ben de o Göztepe vapurunu şuraya bağlandı verilen talimata göre aldım onu bayrağından şeyini, inanın oturdum başında ağladım. Ben e, doksan dokuz depreminde yeni muhtardım. doksan dokuz depreminde e, deprem oldu. Yani şimdi bir acemilik dönemimdi. Göksu Deresi'ne baktım ki Göksu Deresi sanki kurumuş şekildeydi. Karakola gittim. Herhangi bir e, zayiat var mı? Bir kazai bir durum var mı diye. Baktım ki karakolda iki tane nöbetçi var. Başka kimse yok. Ya herhalde görevime gittiler, nereye gittiler? Döndüm ben geri geriye hemen acele. Baktım ki o kurumuş gibi baktığımız dere sikilasyon yapmış demek ki. Sanki taşacak. O kadar böyle şey taşmış böyle su. on beş Temmuz olayında bir patırtı, bir gürültü, bir şey oldu. Ya ne yapayım diyorum ben şimdi kendi kendime. Ben bir görevliyim, muhtarım. Dışarı çıkmam lazım. İnan silahımı koydum arkama. Şeyime koydum belime silahımı. Çıktım dışarıya. Şu caminin önünde baktım ki askerler böyle patır patır gidiyorlar. Cami, bir tanesi üst görevli olan, yani e, amir sıfatında olan bir kimse gitti. O arada da şey veriliyordu, silah veriliyordu. Gitti caminin, sandılar ki şey konuşuyor, e, camiden konuşuyor sandı herhalde. Dıpçıkla böyle şeyin panosuna vuruyor. Kırmaya çalıştı böyle panosunu. Ben de böyle hayret gözüyle böyle bakıyorum. Ya enteresan bir olay ki ya işte söylediğim gibi benim görevimi ben gidip de evde yatamazdım. Yani o olayı da öyle yaşadık yani. Evlilik tabii ki köylerde görücü usulüyle geneli öyle. Şimdiki gibi gezelim tozalım değil yani. Görücü usulüyle evlendik. Hatta bizim benim hanım aynı köydendik. Hanımın tarafı beni çok beğenirlerdi. Hele hele kaynanam rahmet olsun. Derlerdi ki bu çok çalışkan, çok dürüst birisi. Söylediğim gibi böyle çok iyi tanırdık yani. Köy birbirini çok iyi tanı tanırlardı. Komşu gibi. Neticede Kayınpederim de çok ileri görüşlü birisiydi. O da dedi ki benim kızım bunların işinde yapamaz. Mesela hayvan bakamaz veyahut ki bu çalışmaları yapamaz. Onun için İstanbul'a giderlerse kızımı veririm. Yoksa başka türlü vermem şeklinde olmuştu. Söylediğim gibi işte bin askerden sonra bin dokuz yüz altmış dokuzun on ikinci ayın yirmi ikisinde, yani senenin sonunda, son günlerinde düğün yaptık. Ha, şunu gururla söyleyebilirim ki benim babam ölmüştü. on beş yaşında babamı kaybetmiştim. Rahmet olsun canına. Abilerim hiç babasız gibi davranmadılar. Bana köyün belki en iyi söylenecek şekilde düğün yaptılar bana. Ya ben gençlerimizi e, ben hep saygıya davet ediyorum. Eğer siz yaşlılarınıza saygı duyamazsanız, peki siz yaşlanmayacak mısınız diye düşünüyorum. Yani siz de yaşlanacaksınız, size nasıl saygı duyulacak? Eğer siz şimdi eğer büyüklerimize, yaşlarımıza saygı duyarsak, duyarsanız gençlerimiz, yarın öbür gün yaşlandığınız zaman muhakkak ki onun karşılığını göreceksiniz. Çok mutluyum. Neden? Ee, ya Beykoz İstanbul'un belki veyahut ki Türkiye'nin güzel bir yerde semtlerinden bir semt. Ee, biz, benim köyüm buradan kırk iki kilometre. Hani hem köy hayatı yaşıyoruz hem şehir hayatı yaşıyoruz.